Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisküviyi böyle elimize dokunmadan falan filan böyle yaparak <laughs> ağzımıza sokmaya çalışacağız. Videonun adıyla ilgili bir fikrim yok. O yüzden böyle bir giriş yaptık. Talha var yanımda, hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada şimdi yoruma atacaklar biliyorum. O yüzden söyleyelim. Enes bizde değil. O yüzden Outlast gelemedi arkadaşlar. Outlast gelsin yazacaksınız. Şimdiden o yüzden söyleyeyim. Outlast büyük ihtimal bir hafta daha gelemeyecek. O gelemeyecek. Onu da şimdiden söyleyeyim. Enes bizde değil. Talha bizde kalacak bir hafta boyunca. Enes bizde olmadığı için Outlast'i çekemiyoruz. Öyle. Değil mi? Bıyıkları çıkmış la.
Doğru.
Ana bıyıkları çıkmış.
<laughs>
Ana büyüyor la kerata. Şimdi gördüğünüz gibi bisküvilerimiz burada arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada kesinlikle.
Evet.
Şöyle çok güzel 10.000 like üzeri gelir diye umuyorum ben.
Ben de.
10.000.
<laughs>
Hatta 15.000 20.000 de gelir.
20 binin üstü de gelebilir.
Hayırlısı, ne kadar gelirse gelir yani. 5 tane olan kazanacak arkadaşlar ve cezamız var.
Gözümüze olursa.
Ceza da sonda sürpriz olsun. Sanki çok değişik bir cezaymış gibi. <laughs> Öyle. Şimdi başlıyoruz.
Nereye koyayım? <laughs>
Şuraya bak. Tam ardına tam şuraya koyacaksın.
Tamam tamam.
Çıkar lan az daha.
<laughs> Ben bunu düşürdüm.
Tam üste koyuyoruz. Ondan sonra 3 2 1 deyince ağzını almaya çalışacaksın, tamam mı?
Evet.
El dokunmak yok. Eller şeyde.
Biliyorum.
Tamam hadi. 3 5 olan kazanacak.
Tamam.
2 1. <laughs>
<laughs>
Hayır. Öf gitti ya.
Ah, düştü.
Gel gel. Abi boynum ağrıdı lan.
Abi.
Ay gitti ya.
<laughs>
Ay.
Ay. Gözümde.
Ay.
Abi. <laughs> Ta nereye gitti ya?
Ne bağırıyorsun lan? Al yine al yine al.
Çok güzel oldu. Tam alıyordum ya.
Abi ya. Abi tam gözüme koydum lan, unuttum da.
Abi. Ağzında.
<laughs> Bak şöyle.
<laughs> Ay! Düştü ya.
Yes. Hadi.
Kaç olan kazanıyordu?
5.
5.
3 mü olsa?
Ya 3 olsun bence, çok uzayacak. Abi. Tam alıyorum. Abi.
Lan gözüme bisküvi kaçtı.
<laughs>
Oğlum gözüme bisküvi kaçtı lan. Bisküvi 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 yo yo.
Abi ağzım.
Seninkini mi alsam oradan?
<laughs>
Ah. Ya of ya.
Abi düş.
<laughs> Bakın arkadaşlar bu hareket size gelsin.
Hayır. <laughs>
Ya tam 1-0.
Yedi lan. <laughs> Oğlum niye yiyorsun hayvan? 7. 9. Alsana oğlum başka. Hadi ya, ben yenerim diye düşünmüştüm yarışmada ya. Aa gitti. <laughs>
Abi.
Ah. Daha nereye gitti daha ya?
Aha yine ağzıma gidiyor. Hadi.
Hayır.
<laughs> Hadi. Hadi.
Ah gidiyordu.
<laughs>
Gözümde kaldı.
Arkadaşlar bol bol ifşa çekersiniz herhalde buradan. <laughs> Öyle.
Abi gidiyor.
Oğlum gözümde kaldı ya.
Ya gene düştü. Ama ben çok yaklaşıyorum bayağı iyi.
Ben yaklaşamıyorum.
Bayağı profesyonelleştim. <laughs>
Profesyonel bisküvi tutucu. Ah.
Kargaya düştü. Abi elinde kırıldı bisküvi. 1-0 yeniyoruz ha.
3 olan kazanıyor arkadaşlar. 5-5.
5 mi?
Şu anlık 5 dur. <laughs> Sen de kazanırsa 5 olacak.
<laughs>
<laughs> Tamam abi. <laughs>
Ben gireceğim.
Ya of ya.
Abi.
Gözümün içi bisküvi doldu. Her yer bisküvi. Ay. Of efsane yer.
Abi gözüme gir.
Dur yemeyeyim ya da. Lan. Oğlum kalmadı lan.
Biz gibi. Gözüme toplayacağız.
Abi. <laughs> Aç beni. Abi.
Bir tane alayım be. Abi alıyordum ya. Dur lan.
Ben bir kere daha alırsam çok güzel olur.
Sen bir kere alırsan ben pes ederim. Of ya.
Ben bisküvileri bitiririz. <laughs> Ben yemek abi. Olmayacak.
Benim gözümde kalıyor. İnmiyor daha.
<laughs>
Benim arkadaşlar şurada kalıyor. Oradan aşağısına gelmiyor.
Benim tam ağzımın şurada düşüyor.
Aa çok yakın.
Ya of.
Çok yakınım. Abi. Anam ya.
Hadi Allah'ım ne olur. Of ya. Yapamıyorum.
Düşme.
Gel gel gel.
Abi.
Abi ağzıma girdi çıktı lan.
<laughs>
Tava her yer pis gibi oldu.
Şuramda kaldı.
O da sayılır falan. <laughs> Yüzüm komple pis gibi la.
<laughs>
Abi. <laughs>
Gözüm! Gözüm bisküvi doldu. Şuradan deneyeceğim biraz ya.
Ya <laughs> Çok fena oldu burada. Abi. <laughs> Yere bak ya.
Her yer pis gibi.
Şöyle ittireyim abi.
Aa gözüm.
Abi parçalanmış ki.
Of ya.
Abi şuna bak.
Ben hiç böyle düşünmemiştim ama ben kazanırım diye düşünmüştüm. Ben sen yapıyordum ya.
Dur abi. Abi düşüyor ya, düşüyor ya. Kırıldı bisküvi.
Ananı satayım gözüm. Aa pis gibi batıyor acıyor.
Aa, aa. <laughs> Vay vay. Gözüme de bisküvi kaçtı.
<laughs> Daha böyle.
Gözüme kaçtı.
Oğlum çok kötü acıtıyor lan gözü açınca. Benim şu an komple şura pis gibi.
<laughs> Ama yerler var ya.
Her yer pis gibi.
<laughs> Süper.
Hadi ya.
Abi anamı bir şey kalmadı. <laughs>
Yaptım. Yaptım.
Vallahi mı?
Yaptım. Yok lan yok.
Abi anamı yaptım. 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 Yok hayır.
<laughs> Her yerim bisküvi.
Aha Allah çağır.
Kalmamış ki.
Ha!
<laughs> Oğlum arkadaşlar bir yerdeki bisküvileri toplayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Hadi al oğlum, başla başla, devam devam devam. Bir tane daha alacağım, bir tane daha istiyorum.
Bir tane daha mı? Bir kere aldın mı?
He lan doğru. Bir bir olsun da var, içim rahatlayacak. Durdu vallahi tuttum. Taha bir baksana. Taha. <laughs> Oğlum burada.
<laughs>
Taha çık. Taha çık. Durduğu yere bak. <laughs> Oğlum burada ne arıyor bu? Dur çık lan. Abi!
İşte.
Abi işte.
İyi oldu.
Ya of ya.
Oh Allah'ıma şükür. <laughs> Allah'ıma şükür. Ananı. Abi.
O zaman bu hareket size gelsin arkadaşlar. Alıyordum lan. Vallahi yapıyordum lan.
Ben de gaza geldim de olmadı.
Hızlı hızlı hemen.
<laughs> Hemen hızlı hızlı deniyorum hadi. <laughs> Bir tane.
Oğlum yapma yapma yapma. Hayır hayır, her yer pis gibi.
<laughs> Abi bisküvi. Sıkıntı.
Hayır. Aa duruyor. Dur buradan getireceğim. <laughs>
Abi.
Hayır yapma.
Ah.
Hayır of ya.
Aa!
3 olan kazanıyor.
Oğlum bir şey demedim lan, bir şey desin diye geçtim. Aa. Aa geliyor. Aa. Aa. Yapamam ne olur. Allah ne olursa comeback yapayım. Aa.
Aa! <laughs> Aa, ağzımdan düştü.
Dur. Hareket etme.
<laughs> Ağzımdan düştü ya.
Yes be.
2-1.
Yaptım be.
Alsaydım bu hiçbir işe yaramayacak.
Hadi ne olur.
Oha!
Allah'ım ne olursun.
<laughs> Bisküvi yerde ikiye ayrıldı.
Allah'ım hadi yetişeyim.
Hayır. Anasını kayıyor.
Of.
Yetişeceğim. Ya of ya.
Yapacağım ulan.
Abi ya. Abi bisküvi.
Her yerim bisküvi.
Ha.
Arkadaşlar biraz daha bisküvi toplayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik.
Evet. Hemen başlayalım.
Al devam. 2-1 Talha yeniyor şu an. 3 olan kazanacak. Allah'ım. Ben.
Abi paramparça oldu bisküvi. Abi bisküvilerin ayrı. Abi. Aa gözüme kaçtı. Aa benim kaçtı.
Allah'ım.
Aa! Aa! Allah'ım! Allah'ım! <laughs> O kadar güzel aldım ki buradan kayarak geldi direkt oturdu ağzıma. <laughs> Beşti beşti beşti. Kaybettim arkadaşlar maalesef. Kaybetmek istemiyordum ama maalesef kaybettim. Yiyeyim hemen.
Çok mutlu.
Her yer püs gibi. Ben hiç mutlu değilim.
<laughs>
Şimdi biz makine yapacağız buraları. Çok kötü abi.
Abi her yer.
Görmeniz lazım, her yer püs gibi. Paramparça her yer.
Nereye baksam pis gibi gözüküyor.
Şimdi makine yapacağız. Ve ben kaybettim.
Neyse ceza. Cezamıza geçelim. Ha.
Cezamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi cezamıza geldi sıra. Şöyle deli gibi acı olan biberlerimiz var.
Tamam onu al.
Şöyle büyüğünden bir tane atıyorum. Ben abi çok acı ya. Ana akılım vardı lan üzerinde. Bir şey yok.
Süper. <clears throat>
Ne süperi?
Süper.
Ne süper?
Olele.
Oğlum yanıyorum lan.
<laughs> Süper.
Sağ tarafım yanıyor. Solla yemedim ya, sağ tarafım yanıyor. Tabi size göre sol gibi duruyor da bana göre sağ tabi. Ah.
Süper. Olele.
Dur, geçiyor yavaş yavaş. Geçiyor geçiyor. Geçti. Boğazım. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın.
Evet.
Böyle güzel böyle bir 10.000 like üzeri gelirse çok mutlu edersiniz bizi. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz bu arada.
Evet arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.